Arkadaşlar biz teleferiğe binmeye geldik şimdi. Fatih Selim hayatında ilk defa teleferiğe binecek. Çok heyecanlıyız. Ben de çok heyecanlıyım. Yavuz Emre de binecek.
Ben de ilk defa bineceğim.
Bakın o da burada. Şimdi teleferiğimizi bekliyoruz. Sıradayız. Burası çok kalabalık. Bakın şimdi şuradan teleferiğimiz gelecek. Onu bekliyoruz. Geldiği zaman kapılar açılacak. Şu turnikelerden biletimizi göstereceğiz ve içeri gireceğiz. Arkadaşlar bakın bu teleferiğin hareket etmesini sağlayan mekanizma böyle hızlı hızlı dönüyor ve teleferikler bakın gidiyor. İşte gördünüz mü, bir tanesi aşağıya doğru inmeye başladı bile. İki tane hatta gidiyor. Şimdi diğerleri de gelecek yüksekten aşağıya doğru. Manzara eşliğinde turistleri aşağıya doğru götürüyor. Şimdi Fatih Selim için buraya kartımızı göstereceğiz. Fatih Selim geçecek az sonra. Evet, biletimizi bastık. Biz bir sonraki postaya bineceğiz. Şöyle kocaman bir mekanizması var. Bakın nasıl tutuyor insanları güçlü bir şekilde. Kapısını da kapattı ve gidiyor. Güle güle teleferik. Biraz sonra biz de geleceğiz. Seninle birlikte aşağıya uçacağız. Yaşasın, yaşasın. Hızlı gitmiyor. Bak yavaş gidiyor. İpe böyle takılı bir vaziyette aşağıya iniyor. Gördün mü? Çok eğlenceli görünüyor değil mi? Ay çok güzel. Bakın şuradaki mekanizmayı görüyor musunuz? Nasıl hızlı dönüyor şu anda. Of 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 of, insanları güçlü bir şekilde aşağıya indirmek için uğraşıyor. Bakın koskocaman bir tekerlek mekanizması var.
Fatih Selim. Attım bebeğim.
<laughs> Yavuz Emre de burada sırasını bekliyor.
Evet, ben de
İlk defa. Bak Fatih Selim, sen 7 yaşında teleferiğe biniyorsun. Yavuz Emre daha 1 yaşına bile gelmeden teleferiğe binecek.
Hayır, o da bindi bebekken.
Çok şanslı. Şimdi bir tane daha teleferik geliyor aşağıdan, bak yolcularını taşıyor. Yavaş yavaş geliyor, geliyor, geliyor. Evet. Hızını kesti. Çok yavaşladı şu anda. Yukarıya kadar sonunda geldi. Yeni yolcularını almak için. Neredeyse durmak üzere.
Çok yavaş.
Çok yavaş geliyor buraya. Çok yavaş, çok yavaş. Ve şurada duracak. Şimdi bizim bineceğimiz teleferiğimiz geliyor. Biz buna bineceğiz. Bekliyoruz, sıradayız. <laughs> Bizim için geliyor. Bakın teleferiğimiz geliyor.
Gel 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 teleferik gel.
Oley! Yaklaştı, yaklaştı. Yaşasın. Fatih Selim bak buna bineceğiz şimdi. Geldi, bizim için geldi.
İşte bindik. Bakın çocuklar, manzaraya bakın, ne kadar güzel. Karşıdan bir teleferik daha geliyor. Merhaba arkadaşlar, bakın altımızda bir sürü araba var. Çok güzel değil mi?
Güzel mi anneciğim?
Evet.
Çok mu güzel?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Evet.
Çok güzel değil mi?
Arabalar üstünüzdeyiz. Şu an arabaların üstündeyiz. Altımızdan geçiyor arabalar.
Şuna bak ya.
Ve burası da teleferiğin son durağı.
Harika. Evet, yavaşlıyoruz biz de. Yavaş yavaş şimdi ineceğiz. Yumuşak bir iniş yapıyoruz. Ve geldik. Harikaydı. Çok eğlenceliydi.
Fatih Selim geldik.
Yeni mi yukarıya?
İyi, tekrar yukarı çıkacağız şimdi.
Arkadaşlar biz teleferikle yukarıdan aşağıya indik. Ondan sonra yolculuğumuzu tamamladık. Tekrar yukarıya çıkmak için Fatih Selim çok uzun bir kuyruk bizi bekliyor. Yani şöyle şu kuyruğu komple beklememiz gerekiyormuş. Maalesef bizim o kadar vaktimiz yok değil mi? Eve gitmemiz lazım. Oradan geçme anneciğim, geçme, gitme artık. Yürüyerek yukarıya daha doğru tırmanacağız. Arabamıza ulaşmamız lazım. Teleferikle gidemiyoruz çünkü çok fazla kuyruk var arkadaşlar. Hadi anneciğim gel biz gidelim. Şu kadar sırayı nasıl bekleyelim biz? Bekleyemeyiz ki, bebeğimiz var bizim.
5 saat bekleyecek mi?
5 saat bekleyemeyiz bu kadar kuyruğu. Artık o zaman bir bay bay yapalım mı? Arkadaşlar çok uzun bir yolculuğumuz var. Yani biz tabanvaya kuvvet gidiyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Arkadaşlar bay bay.